İflas etmeye hazır mıyız arkadaşlar? Minecraft ucuz orta pahalı serisinde uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk haritamız dünyanın en güzel haritası. Neden? Beleş. Nerf haritası çıkmış arkadaşlar. Biz de bunu görünce dedik ki bu fırsat kaçmaz dedik. bir iki bir iki bir iki bir iki zombiler ve iskeletler forumlarını nasıl koruyor diyorsanız arkadaşlar aynen bu şekilde koruyorlar.
<laughs>
Bir şey diyeceğim, gerçek hayatta eğer böyle bir nerf varsa Nerf Türkiye, bunu senden istiyorum. Evet, ateş. Oo, şuna bakar mısın?
Ne? Ne?
Şuradan tavuğu alacaksın ve ateş edeceksin. Kendimi aşırı derecede kolsuz görüyorum. Böyle olmaz arkadaşlar. Sinir etmeyin beni.
<laughs>
Başla. Acaba birlikte mi kapışıyoruz? Yani bir vs bir mi atıyoruz yoksa?
Aa, yok yok, eğitim alanı galiba burası.
Ha evet.
Hepsini vur.
Hepsini vur Ebat kardeşim benim. Hiçbir şeyi kaçırma. Görüyor musun bak şuradaki de. Hop zıpla zıpla. Oğlum uzun zamandır bu kadar eğlenceli bir harita oynamamıştım.
Şöyle vurayım. Dur bakayım. Aa, bu nasıl bedava ya?
Şimdi bir buraya, ardından buraya. Emat sen çok noobsun. <gasps> Şu dartları görüyor musun?
Ben niye çıkamam?
Dartların düşüşüne bak. Efsane derecede güzel.
Ah!
Şuradan bir tane daha atış yapıyoruz.
<laughs>
Gel. Dartlara sakın çarpma. Sakın çarpma. Fall Guys'a benzemiş. Fall Guys gibi yapmışlar.
Ay, gel, evet bu arada bir, bir tık o şey var yani, vibe'ı veriyor.
Kesinlikle veriyor. Emat on bir, on yedide on bir tane vurmuşum.
Hop.
Sen kaç tane vurdun?
on yedide on.
Haha on mu? Haha ezik.
Bunlar sende olanlar.
Arbaletten var bende. Bu kılıçtan iki tane var. Emat yorum yazan bir kişiye hediye edelim mi? Hem like atan hem yorum yazan bir kişiye hediye ederim.
Olur, olur, ben varım.
Şu şu an yanımda arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şu dünyanın güzelliğine bakar mısın Emat kardeşi? Oğlum efsane güzel yapmışlar.
Çok iyi be.
Şurada şöyle bekleyelim. Aa, oo, ben nereye geldim?
Çok iyi gözüküyor.
<laughs> Arkadaşlar efsane bir şey bu harita. Baksana üstüme dartlar yağıyor.
<laughs>
Arkadaşlar şu anda elime double punch nerf geldi. Oğlum yok böyle bir şey. Ama bir dakika, zombiler de geldi.
Burak'a oynadın.
Hayır.
Burak'a vurduğun her mob'dan dart düşüyor ve dartları topluyor.
Gel gel gel. Aa geliyor bir tane. Tamam bir tane vurdum. Kafasına doğru vur. Oğlum çok efsane.
<laughs>
Hayır hayır hayır. Aa creeper.
Aa bak şurada bir şey parlıyor galiba, onu almamız gerek.
Dart galiba. Yo yükseltici bu.
Aa.
Jump boost aldım. <laughs> Ne oldu? Bak şimdi.
<laughs> Ya bu beni biraz dolandırdı da. <laughs>
Oğlum efsane zıplıyorum. Gel. Gel gel. Oo çok fazla zombi var. Zombi var. Zombi var. Yardım et.
Tamam, tamam geldim.
Yardım et.
Huh.
Oo şu şeye bak. Örümceği görmen lazım. L
Aa, gitgide zorlaşıyor. Aa, Creeper'a dikkat et.
Yerlerine bakman gerek şuna. Oo slime.
Aa dur. Yukarıda Creeper'ı vuramadım.
Oo evet arkan dolu.
Uhuhu.
Şunları senden çalayım da kardeşim benim. Hadi geçmiş olsun.
Hayır hayır hayır.
Geçmiş olsun.
Slime, diğer taraftan slime geliyor.
Arkanda creeper. Arkanda creeper.
Uh.
İki tane. İki tane.
Hayır.
İki creeper.
Gidin.
İki creeper.
Gidin.
Hayır Evet ölemezsin.
Dur. Öldün mü?
Evet, balon havuzuna düştüm. Slime'lara bak. İçlerinde dart var.
Nasıl?
İçlerine bak.
Aa evet, içlerinde dart var gerçekten. Arkadaşlar bir tane daha drop düştü Nerf'ten bana. İçine açıyorum. Evet. Burada da bir tane daha yepyeni bir Nerf gelmiş bana.
Ne?
Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bir tane de tişört göndermişler. Şu Nerf tişörtüm de olduğuna göre bakalım içinden daha ne çıkmış. Nerf bir tane mousepad çıktı. Bardak geldi. Of, Nerf'lü bardak. Bunu sana hediye ediyorum Emat. Sıra geldi o mutsuz ana arkadaşlar. Yani para ödeyeceğim ana oğlum.
<laughs>
Bunlar çok zamlanmışlar. üç yüz otuz sekiz lira olmuş. Ben elli liraya mı yetmiş liraya mı ne alıyordum bu paketi?
Öde.
Biz şimdilik üç yüz otuz sekiz liralık olanı alalım. üç bin sekiz yüz yirmi dört Mine coin'imiz oldu. İlk alacağımız harita arkadaşlar seksen dört liralık. Şu anda seksen beş liralık bir modele bakıyorsunuz arkadaşlar. Bize bunu nasıl yapacağımızı gösteriyor Emat.
<laughs>
Hayvanlar üzerinden silahlar yapacağız. Ama tabii ki de ben bunları gidip bu şekilde craftlamayacağım. Nasıl mı yapacağım? Game mode'dan tabii ki de. Ya bu haritayı ben başta çok sevdim arkadaşlar. Tüm craft malzemelerini buraya koymuş, diyor ki gel diyor burada diyor yap diyor. Sen bir daha diyor uğraşma diyor ya. Sen buğra kalsın diyor. Emad'ın git diyor. Özel kurt kılıcını yap diyor. Emat, Emat neredesin?
Ne? Ne?
Neredesin kardeşim benim?
Kurt kılıcı.
Oo, şunu görüyor musunuz?
Bayağı havalı.
Çok havalı. Bu ne böyle? Arkadaşlar şimdi bu silahları kul... Oo! Evet, elektrik çarpan bir tane silahı var. Ne oldu? Vuramıyor musunuz?
Hangi silah o?
Vuramıyor musunuz arkadaşlar? Hepinizin içinden geçerim. Balık silahı var evet. Hamsi silahı. Hamsi silahı sana gerçekten yemin edebilirim. Oğlum çok efsane bir şey.
Bekle, hemen geliyorum.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar silahlarımın güzelliğini görüyor musunuz? Vurmalarını engelliyorum. Bunu da papağandan yapmışlar.
Ha, gördün mü şemsiyeyi? Bırak bana bak.
Sende ne var? Oo, ne atıyor?
Bak.
Oğlum çok iyi. <laughs> O aşırı derecede güzel. Ama evet bunlara bir vurmamız gerekiyor kardeşim benim.
Aa!
Aa, Sniffer silahı var. Sniffer silahı.
Evet.
Oğlum bu süpürge gibi. Çok iyi.
<laughs> Koku falan alıyor herhalde.
Aşı... Gel gel sen şuna bak. Gel bir. Bak şimdi.
O ne öyle?
Galiba iksir atıyorum. <laughs> Bakar mısın?
<laughs>
Oğlum çok güzel yapmış.
Ben de Blaze topu atan buldum.
Onlara Creeper silahımla saldıracağım.
Hop!
Arkadaşlar şu elimdeki silaha bakar mısınız?
<laughs>
Hadi Creeper silahı. Hadi sen bunların işini bitir.
Elimdekine bak.
O ne? O Slenderman silahı mı?
Baya bir eliyle vuruyor böyle.
Oo. Kedi mi o? Hangi mob o?
Baba bak, cat diyor, kedi.
Kedi işte dedim sana, kediye çok benziyor. Bak şimdi.
Bir de bu var.
Gel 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 bak. İzle. İzle izle izle. Boss'u kesiyoruz. Boss'un artık işi bitiyor. Gaz silahı da kullanıyorum.
Aa, çok iyi.
Kes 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 kes. Aa bak bitti. Sıradaki haritamızı da arkadaşlar orta yere koyun. Buna tam tamına yüz bir lira ödüyorum ve alıyorum. Robotların olduğu bir dünyaya geldik arkadaşlar. Galiba bunları craftlamaya çalışacağız. Benim favorim bu oldu Emat kardeşim benim. Seninki...
Benimki bu oldu. Daha insansı.
Ah bu makineler çok eski Emat kardeşim benim. Bunlarla bir şey yapılmaz. Gel. Emat bize bir robot mu craftlıyorsun kardeşim benim?
Ya üretiyorum yahu.
Sen nesin ya? Sen nesin ya? yüz lira nedir? Nasıl çöp yapılır arkadaşlar? Bu haritayı alarak anlayabilirsiniz. Ne yazık ki biz bu haritayı sevmedik.
<laughs>
Çok zor. Her şey zor ve yani aşırı derecede güzel değil. Değil mi Emat kardeşim? Yani şöyle robot oluyorsunuz.
Yani ben çok beğendim diyemem açıkçası.
Ben de beğenmedim. O yüzden Emat'a saldırıyorum. Sırf Emat yüzünden yüz liram gitti Emat kardeşi.
Öyle mi?
Senin yüzünden yüz liram gitti.
Benimle alakası yok bir kere, sen dedin.
yüz lira vereceksin. Bana yüz lira borçlusun. Hatta yüz bir lira.
Hayır değilim.
yüz bir lira borçlusun Emat. Sen bana yüz bir lira borçlusun.
Hayır.
Tam tamına yüz otuz beş lira vereceğiz ve arkadaşlar inanılmaz aile haritasını alacağız. Bence en efsane olan harita bu olabilir. Oo, keşke inanılmaz aile tişörtümü giyseydim.
Woo!
Sen anne misin? Anne mi oldun sen?
Hayır.
Ha, ikimiz de baba olduk Emat kardeşim. Gel bakayım buraya.
<laughs>
Şimdi bunları gidip döveceğiz. Gel. Aa, bak şu envanterden seçenek double punch.
Allah!
Oğlum harita süper. Şunlara vur Emat kardeşim beni. Gel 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 gel. Double punch yapacağım.
Araba attım az önce.
Ciddi misin? Onu görmem.
Bak, bak.
Aa! Emat nasıl yapıyorsun? At! At! Oğlum harikasın.
Hop. E, envanterde ikinci olan, ikinci olanı seç.
Araba. Gel bana araba. Emat neredesin?
At onu, at onu.
Senin üstüne atacağım onu. Al kardeşim beni.
Hayır. <laughs> Ya ben bu siren sesleri dışarıdan geliyor sanıyordum ya.
<laughs> Oyundan geliyor.
Oyundan geliyormuş.
Gel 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 şunları.
Ben de diyorum burası o kadar olaylı bir yer değil.
Aa! Karakter değişebiliyorsun.
Aha, ufaklık oldum.
Tam mısın sen gerçekten tam olsa.
Woo!
Babana yardım etmek gibi bir düşüncen var mı?
Tabii ki.
Çabuk o zaman. Kendine çok iyi.
Ya o çok iyi ya. <laughs> Allah.
Evet kardeşi. Aha robot geliyor. Çok dikkatli ol Emat kardeşim benim. Bunun içinden geçeceğiz.
Tamam.
Dur ben kıza, kızla geçtim görünmez olana. Gel bakayım buraya. Sen de anne oldun. Hop hop.
Ben anayım ana.
Oo. Git Emat kardeşim git. Canını hiç azaltamadık.
Woo!
Gel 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 çabuk. Görünmezlik modumu açtım. Göremez şu anda beni göremez. Hadi bulsana beni.
Woo! Allah!
Ultimate! Oğlum bunun neresine vuracağız? Uçan karakteri vurması lazım Emat. Gel şuna vur biraz.
Aha vallahi bir şey değil mi? Donduruyorum onu.
Dondur, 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 dondur. Bay inanılmaz geliyor ve bir tane yere geçiriyor. Bekle arabayı buna atayım oğlum. Daha mantıklı fikir olamaz ki.
Aa evet.
Al.
Hop.
Evet. Arabayı boşuna attın.
Allah yuvarlanıyor.
Ya sen ne kadar kıskanç bir insansın ya Evat. Ya sen...
Ama ne yapayım? Güzel bir fikirdi.
Hadi.
Burak'a at o arabayı ona. Çok iyisin, geri çekil, geri çekil.
Oo!
İki, bir.
İki, bir, bas!
Allah.
Hadi be, o bizi bastı ya. Yumruğa geç. Helal.
Aa, sırf araba almana gerek yok.
Gel.
Bazen yerden kaya parçası alıyor.
Gördüm. Efsaneydi.
Woo!
Ver gel bana şu kaya parçası. Al bakalım robot kafa.
Aa dur, bacaklarını dondurayım. Bacaklarını donduracağım.
Evet evet bacaklarını olur. Ben de şöyle atıyorum. Helal.
Oy!
O zaman dur ultimate çakıyorum. Oy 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 nasıl sinirlendirdin onu. Nasıl kaçı?
Az önce yaptığını bir daha yap. Lütfen bir daha yap.
Ultimate!
Çok iyisin.
Go!
Tamam.
Doldurmaya devam et. Aa, oy.
Aa, ay ay beni biraz fırlattı da. Bir bacağına sen, bir bacağına ben. Ultimate, hadi hazır mısın? Bir.
Bir Ultimate!
Woo!
Ve şimdi dayak şov ve bitiriş zamanı. Hazır mıyız?
Aa, bir şey oluyor. Bir kolunu attı. Bir kolu yok artık.
Yerden bir şey ver bana. Onun büyük beynine atıyorum.
Dur. Hemen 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 değişiyorum.
Ultimate! Ve bitti. Hayır ya ben ulti.
Oy, sahneye bak.
Baba roketi ona nasıl uçuruyorum izle.
Aynı filmdeki.
Bak şimdi.
Woo!
ooo. İşte ben Lord Burak'ayım. Aa, Jack Jack.
Jack Jack. Jack Jack açıldı.
Arkadaşlar evimize geldik. Arabası burada. Dur. Ben şu arabayı denemek istiyorum ya. Hay ha. Evet bindim. Gerçekten deneyebiliyorum. Atlayabiliyor musun? Denesene bir.
Lütfen arabaya annemi.
Gel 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 gel. Şunları şöyle toplayabiliriz.
Woo!
Demek burada bir olay var ha. Nerede bu? Ee, burada değil.
Burada değil galiba.
Ha burada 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 bak bak sana bir şey çıkmış.
Buradaymış.
Ne? Aa ben yarışıyorum. İkimiz yarışıyoruz. Evet çık şuradan.
Woo! Allah.
Evet çık şuradan kardeşim benim. Hoppa güle güle evet kardeşim benim.
Woo!
Buğra hileyi kökler.
Hayır.
Buğra hileyi kökler. Arkadaşlar sizin en çok hangisi hoşunuza gitti yorumlara yazmayı unutmayın. Evet Jack Jack'i asla sinirlendirmeyeceksin kardeşim.
<laughs>
Hop Jack Jack gücü. Hoşçakalın ve bay bay.